Küreselleşme, ekonomik boyutları göz ardı edilemeyecek bir olgudur. Buna göre küresel ekonomi politikalarının uygulanmaya başlamasıyla dünyada önemli toplumsal ve kültürel değişmeler meydana gelmiştir. Bu dönüşüm süreciyle birlikte kültürel ögeler belirli bir standartlaşma eğilimi içine girmiştir. Bu sebeple kültür olgusunun küreselleşme ile olan ilişkisi bağlamında incelenmesi, yani küreselleşmenin kültür olguları üzerindeki etkisini, onları nasıl dönüştürdüğünü ya da kültürel olguların küreselleşme aracılığıyla nasıl küresel çapta geçerlilik kazandığını analiz etmek önemlidir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Küreselleşme, küresel ekonomi, popüler kültür, kültür endüstrisi, yerelleşme ve kültürel karşılaşmalar. Bu programı izledikten sonra küreselleşmenin ekonomik boyutları nelerdir? Küreselleşme dünya üzerindeki kültürlerin karşılaşmasına olanak sağlayabilir mi? Küreselleşme neden tek boyutlu olarak incelenmemelidir? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Küreselleşme, standartlaşmış kültür ürünlerinin dünya ölçeğinde yaygınlaşmasına, bu sayede ortak bir yeme içme, giyinme, eğlenme, kısacası ortak bir beğeninin oluşmasına zemin hazırlar. Bu da belirli markaların dünyanın her yerinde bir beğeni ölçütü olarak tüketilmesi olgusunu beraberinde getirir. Bu olguya en iyi örnek tüketim yazınında da kavramsallaştırılmış olan McDonald's zincir restoranlarıdır. George Ritzer'in McDonald'slaştırma dediği bu olgu, dünyanın hemen hemen her yerinde var olan bu restoranın yeme içme beğenileri dışındaki kültürel pratikleri de standartlaştırması anlamına gelir. Bu durumun diğer örneklerini kot pantolon, tişört, kola gibi kültürel ürünlerin dünyanın her yerine, hatta kasaba ve köylere kadar yayılması oluşturur. Popüler kültür sözcüğü her ne kadar halkın kültürü bir bakıma o toplumda yaşayan insanların yapıp ettikleri anlamına gelse de kavram olarak bunun büyük ölçüde zıddı bir anlama tekabül eder. Zira popüler kültür o toplumda yaşayan bireylerin oluşturduğu ortak bir yapma, bilme düzleminin ifadesi olmaktan çok, bizzat kültür endüstrisi tarafından işlenen kültürel ürünler bütünü olarak görülebilir. Popüler kültürün ortaya çıkışı belli teknolojilerin ortaya çıkışıyla eş zamanlıdır.
Örneğin, matbaa tekniklerinin gelişmesi ve gazetenin yaygınlaşmasıyla birlikte gazetelerde yayınlanmaya başlayan romanlar ilk popüler kültür ürünlerinden birisi olarak kabul edilebilir. Burada roman, gazetenin kitle tarafından okunmasını sağlama işlevini yerine getirdiğinden, gazetenin okuyucu kitlesine yönelik olarak gazete sahibi tarafından yazara ısmarlanır. Görüldüğü üzere popüler kültür ürünleri teknoloji yardımıyla geniş kitlelere ulaşması amaçlanan ürünlerdir. Çünkü bir ürünün geniş kitlelere ulaşması demek, söz konusu geniş kitle tarafından satın alınması demektir. Bu noktada kitlenin beğenisi tek bir bireyin kararına bırakılamayacak kadar yaşamsal bir öneme sahip olduğundan sürekli olarak yönlendirilir. Bu yönlendirme büyük oranda bildik olanın tekrarını beğeni ölçütü olarak sunar. Örneğin popüler müzikte belirli seslerin belirli aralıklarla tekrarlanması, aynı zamanda müziğin basitleşmesi fakat daha da önemlisi standartlaşması anlamına gelir. Dizilerde yaşanan olaylar ve karakterler de bireylerin gündelik yaşamından esinlenerek kurgulanırlar. Ancak bu esinlenme gündelik yaşamda karşılaşılan olayların ve verilen tepkilerin çeşitliliğini tam olarak yansıtmadığından yalnızca belirli davranış biçimleri üzerinde durur. Örneğin bir kadın ve bir erkek, bir anne ve bir çocuk, bir baba ve onun biricik kızı gibi karakterler arasında geçen diyaloglar belirlenmiş kadınlık ve erkeklik rollerini tekrar eder, yeniden üretir ve bireyin algısını şekillendirir. Ulaşım ve iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte dünya üzerinde farklı yerlere seyahat edebilme, farklı yerler hakkında enformasyon edinebilme kapasitemiz önemli derecede artmış, uzaklık ve yakınlığın, zaman ve mekanın anlamı birbiriyle olan ilişkisi dönüşüme uğramıştır. Özellikle internet kullanımının yaygınlaşması, bireyin kendi talepleri ve arzuları doğrultusunda yeni insanlarla tanışmasına, farklı etkinlikler içine dahil olabilmesine, dünyayı kendisi gibi anlamlandıran diğerleriyle karşılaşmasına ve bunun sonucunda kendisine yeni toplumsallaşma alanları kurmasına olanak sağlamaktadır. Bu yeni toplumsal alanlar ve yeni toplumsallıklar bireyi içinde yaşamaktan hoşnut olmadığı, içinde yaşamayı eleştirdiği ya da içinde olmanın onu tatmin etmediği fizik gerçekliğin dışında bir sanal gerçeklik ortamına taşımaktadır ki sanal ortam bireyin zaman ve mekanın sınırlarını aşmasını da mümkün kılar. İletişim teknolojilerinin gelişmesi ve kullanımının yaygınlaşması, bireyler ya da gruplar arasındaki etkileşimin artmasını sağlamaktan öte, aynı zamanda kimlik oluşumunu ve stratejilerini de teşvik eder.
Bu sayede radyo, televizyon, internet gibi iletişim araçları seslendirdikleri kitlenin toplu halde düşünmesine ve örgütlenmesine önayak olan bir mecra haline dönüşür. Özellikle sosyal ağlar gün geçtikçe bireylerin toplumsal ve siyasal olaylara tepki vermesini kolaylaştıran, hatta toplumsal hareketlerin bizzat bu ağlar sayesinde örgütlenebildiği ortamlar haline gelmiştir. Ulus devletlerin sınırlarını aşan bu küresel ağlar sayesinde milyonlarca insan toplumsal ve siyasal taleplerini kamuoyuna duyurabilmektedir. Küreselleşme ne yalnızca kültürel ögelerin standartlaşmasına ne de yalnızca özgürleştirici bir kültür pratiğinin doğmasına neden olur. Tam tersine küreselleşme bir yandan ekonominin standartlaşmasıyla kültür olgularının da standartlaşmasına neden olurken aynı zamanda özgürlüklerin artmasına olanak verir. Örneğin bilindiği gibi arabesk müzik Türkiye tarihinde kırdan kente göç sürecinin yaşanması ile birlikte kentte yaşayan göçmen kitlelerin kentteki mevcut ekonomik ve kültürel yapılara eklemlenme veya direniş stratejilerinin bir parçası olarak doğmuş bir müzik türüdür. Bu açıdan bakıldığında arabesk müzik özünde direniş güçleri ve standartlaştırıcı güçlerin karşı karşıya geldiği küreselleşme süreci konusunda anlamlı bir örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Arabesk müzik bir yandan göçmen kitlelerin kentsel yapılar içinde yer edinme taleplerini de dile getirir. Genel olarak arabesk müzik bir direniş ifadesi olarak anlamlandırıldığı için standartlaştırıcı güçler karşısında konumlanışı da bizim için iyi bir örnektir. Ancak bugün arabesk müziğin icrasına ve kullanımlarına baktığımızda kırdan kente göç döneminden daha geniş bir kitleye hitap ettiğini gözlemlemekteyiz. Yani arabesk müzik bugün yalnızca göçmen kitlelerin duyguları ve düşüncelerini temsil eden bir tür olmaktan çıkmış, bağlamından koparak daha geniş bir kitleye hitap etmeye başlamıştır. Sonuç olarak direniş kodları veya tüm yerellikler küresel kültür piyasasının içine dahil olmaktadır. Örneğin Amerika'da egemen kültüre karşı olarak gelişen hip hop bir etnik grubun kendisini ifade etme biçimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı şekilde hip hop müzikle birlikte sınıfsal bir hip hopçı giyim tarzı gelişmiştir. Ancak bu alt kültürün zamanla küresel dolaşıma girmesiyle hip hop karşı duruş olmaktan çıkmış, kültür endüstrisinin bir parçası haline gelmiştir. Sonuç olarak yerellik küreselliğin karşısında konumlanan kültürel alan olmaktan uzaklaşmış, küresel ekonominin standartlarına cevap verecek şekilde yeniden biçimlenmiştir. Görüldüğü gibi hiçbir kültürel kod bugün küresellikten bağımsız olarak düşünülememektedir.
Küreselleşme ile birlikte kültürel ögeler belirli bir standartlaşma eğilimi içine girmiştir. Kültür endüstrisi kavramının vurguladığı gibi toplumda bireyler ve gruplar arası kültürel alışverişler, neredeyse para ve hisse senetleri gibi simgesel değerler aracılığıyla gerçekleşen ekonomik alışverişten ayırt edilemez duruma gelmiştir. Küreselleşme, kültür üzerindeki tüm bu standartlaştırıcı etkisinin yanında gelişen iletişim teknolojilerinin dünya üzerinde her bireyin birbiriyle etkileşim haline geçmesine olanak sağladığından kültürler arası bir etkileşim düzlemi de yaratmıştır. Dolayısıyla küreselleşmenin kültür pratiklerini ne yalnızca standartlaştığı söylenebilir, ne de yalnızca bireylerin bu standartlaştırmanın etkisinden çıkabilmelerine olanak sağladığı. Bu bağlamda küreselleşmenin bu iki boyutu kültür yaşamına kaçınılmaz olarak aynı anda etki ederek toplumsal hayatta bir tür karşıtlıklar silsilesi yaratmaktadır. Bu programda küreselleşmenin ekonomik boyutları nelerdir? Küreselleşme dünya üzerindeki kültürlerin karşılaşmasına olanak sağlayabilir mi? Küreselleşme neden tek boyutlu olarak incelenmemelidir? Sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Kültür Sosyolojisi ders kitabının 12. ünitesinde yer almaktadır.